Siyaset gündeminin başlıklarına döneceğiz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu çıkarıldığı mahkemece tutuklanmak üzere cezaevine yollandı. Emniyetteki ifadesinde bankada 380 bin lirası olduğunu söyleyen zanlı saldırı için kimseden para almadığını belirtti. Tengioğlu saldırının anlık geliştiğini öne sürdü.
Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu, kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kasten yaralama suçundan çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.
Namussuz, hangi namussuz yaptı?
Özel'e saldıran 66 yaşındaki Tengioğlu ifadesinde kartonpiyer ustası olduğunu ve günlük işçilik yaptığını, yaklaşık 1,5 yıldır Taksim'de bir pansiyonda konakladığını belirtti. Gelirinin 4645 lira olduğunu söyleyen Tengioğlu, vadeli hesabında da 380 bin lira olduğunu belirtti. Ayrıca devletten de yaşlılık aylığı aldığını aktardı.
Neden saldırdınız? Neden saldırdınız?
Kamera görüntülerine göre 105 dakika boyunca AKM'de olan Özel'i izleyen ve ısınma hareketleri yapan Tengioğlu ifadesinde saldırının anlık geliştiğini savundu, kimseden talimat almadığını söyledi. Saldırıyı planlamadığını ifade eden Tengioğlu herhangi bir illegal örgütle bağlantısının olmadığını, siyasi parti veya dernek gibi bir oluşuma da üyeliği bulunmadığını belirtti. Tengioğlu saldırının nedenini Özgür Özel'in Cumhurbaşkanına, savcılarına, askerlerine, polislerine tehditvari konuşmaları olduğundan bir anda kendimi kaybederek Özgür Özel'in yüzüne bir tokat vurdum ifadeleriyle açıkladı. Tengioğlu'nun konakladığı otelin işletmecisi gözaltına alındı. Otelin ruhsatsız olmasından dolayı otel mühürlendi. Otelin işletmecisi Osman Ağa'nın polise verdiği ifade de ortaya çıktı. Saldırgan Selçuk Tengioğlu'nun 23 Şubat 2024 tarihinden itibaren 3 kişilik paylaşımlı odada kaldığını, söz konusu 3 kişinin birbiriyle alakasının olmadığını belirtti. Bu arada Beyoğlu Belediyesi'nin saldırgana yaklaşık 8 aydır aynı yardım içeren market kartıyla 4 ayda bir giysi yardımı yaptığı öğrenildi. İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan Tengioğlu sağlık kontrolünün ardından Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne getirildi. Savcılıkta ifadesi alınan Tengioğlu sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Ayrıca CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in ailesini sosyal medya üzerinden tehdit ettiği öne sürülen 23 yaşındaki MA Trabzon'da gözaltına alındı. Of Adliyesi'ndeki işlemleri tamamlanan zanlı çıkarıldığı mahkemece tehdit ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlarından tutuklandı.
CHP